El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sohbetleri. otuz altıncı Sohbet. Amellerde İhlas.
Bu konuşma Hicretin beş yüz kırk beşinci yılında Recep'in ikinci günü Salı akşamı medresede yapılmıştır.
Bu dünya hayatı bir çarşıdan ibarettir. Öyle bir çarşı ki kısa bir müddet sonra orada bir tek kimse bile kalmaz. Akşam olurken bütün çarşı esnafı çekilir. Böylece orası bomboş kalır. Siz bu dünya çarşısında, yarın ahiret çarşısında size faydalı olmayan hiçbir şeyi almamaya ve satmamaya gayret ediniz. Ancak yarın ahiret çarşısında size faydalı olacak şeyleri alınız, satınız. Hiç şüphe yok ki kalp nesneyi hakikisinden, kötüyü iyiden, faydasızı faydalıdan ayırt eden kişi basiret sahibidir. İzzet ve celal sahibi Allah'ı birlemek, amelleri ihlasla ve sırf Allah rızası için yapmak demektir. Ahiret pazarında geçer akçe işte budur. Yani amelleri sırf Allah rızası için yapmaktır. Fakat ne var ki bu geçer akçeden sizin yanınızda pek az bulunmaktadır. Ey oğul! Aklı selim sahibi ol. Aklını kullan. Acele etme. Zira şurası muhakkak ki acele etmekle senin eline hiçbir şey geçmez. Acele etmekle ne vaktinden önce akşamı edebilirsin ne de sabahı. Aslında istediğini elde edebilmek için gündüzleyin akşama kadar sabırla çalışmıyor, didinmiyor musun? Aklını kullan. Gerek İzzet ve celal sahibi Allah'a karşı ve gerekse onun kullarına karşı edepli ol. Mahlukata zulmetme, haksızlık etme.
Onların elinde olan, sana ait olmayan şeyleri isteme. Vekile ferman gelmedikçe konuşmak yoktur. Ferman gelince ise bahşiş ve ihsanı görürsün. Ferman gelmedikçe vekil bir zerre dahi vermez. İzzet ve celal sahibi Allah'ın izni, fermanı ve kullarının kalbine ilhamı olmadıkça onlar ne bir zerre verebilirler, ne binleri verebilirler, ne bir katre verebilirler, ne de deryayı verebilirler. Aklını başına topla. Aklı selim sahibi ol. İşte akıl budur. Allah'ın fermanı bulunmadıkça kimsenin kimseye bir zerreyi dahi veremeyeceğinin bilinmesidir. Yerinde sabit kadem ol. İzzet ve celal sahibi Allah'ın huzurunda dur. Zira şurası bir gerçek ki rızıklar onun katında taksim edilmiştir. Onun elindedir. Bu taksimatın haricinde kimseye bir şey verilmez. Yazık sana! Yarın Allah'a hangi yüzle varacaksın? Zira sen şu dünya hayatında onunla çekişiyor, ona yüz çeviriyor, onun mahlukatına, insanlara yöneliyor ve ona şirk koşuyor, ortaklar tanıyorsun. İhtiyaçlarını onun yaratmış olduğu fanilere arz ediyor ve önemli işlerinde onlara güvenip dayanıyorsun. İnsanlara muhtaç olup bir şey istemek, isteyenlerin çoğu için bir cezadır. Zira insanlardan bir şey isteme durumuna düşenlerin çoğu, sırf günahları nedeniyle istemek durumunda kalmışlardır. Onların pek azı, gerçekten hiçbir taksiratı bulunmadığı halde isteme durumuna düşmüş kişilerdir. Sen istediğin zaman, eğer cezalı oluşun sebebiyle istemişsen, verilmesini önlemen sebebiyle mahrum olursun.
Ey oğul! Bence evla olan zayıflık anlarında hiç kimseden bir şey istememendir. Ayrıca sende idrak edemeyeceğin ve başkalarına anlatamayacağın, göremeyeceğin ve başkalarına gösteremeyeceğin bir hal bulunmamalıdır. Eğer karşılık beklemeden ve almadan vermeye muktedir isen hemen yap. Başkalarından mukabil hizmet talep etmeden hizmet edebiliyorsan derhal yap. Allah yolunun yolcuları yaptıklarını sırf onun için ve onun rızasına uygun olarak yaptılar. O da görünce hayrete düşecekleri şeyleri hem bu dünyada hem de ahirette onlara gösterdi ve gösterecektir. Yine o lütfunu onlara gösterdi ve bu lütfu kendilerine dost yaptı. Ey oğul! Eğer sende Allah'a teslimiyet bulunmuyorsa ve diğer insanlar senden kendilerine gelebilecek zarar, ziyan ve kötülüklerden salim olamıyorlarsa sende iman yok demektir. İmanın yoksa kesin ve sarsılmaz bilgin ve inancın yok demektir. Kesin ve sarsılmaz inancın yoksa Allah'ı tanımıyor, bilmiyorsun demektir. Bunlar bilgi, marifet, iman ve İslam ile alakalı derecelerdir. Eğer sarsılmaz inançlı bir Müslüman olsaydın, Allah'a itaat ve teslimiyetin de sağlıklı ve sarsılmaz.